Herkese merhabalar arkadaşlar. 11. sınıf edebiyat full özetimizin birinci kısmına başlıyoruz. Tabii ki bizim yaşlarımızın bazısı dışarıya çıktı. Daha doğrusu alt küçüklerimiz dışarı çıktı. Bizler çıkamadık. Bizler evdeyiz. Ama gelin bu edebiyatın full özetini bitirelim. Ardından da güzel bir şekilde bunları cebimize atmış olalım. Bunlar biliyorsunuz gelecek sene üniversite sınavında da aynen çıkıyor arkadaşlar. Mustafa Karakan burada. Alper Doru burada, Melis Özsoy burada, Beyza Güçlü burada şu anda ve canlı yayınımız başladı. Canlı yayınımızda bugün ne işleyeceğiz arkadaşlar? Bugün girişine bakacağız edebiyatımızın, hikayeyi, şiiri, makaleyi, sohbet ve fıkrayı öğreneceğiz. Sonrasında da hocam dil bilgisi konuları nerede diyebilirsiniz. Beyza Güçlü ya da Melis Özsoy ya da Gizem Tüney bunu sorabilir ya da Ferhat Ceylan. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Hemen diğer genel tekrarımızı yani 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı'nın birinci dönem full özetinin ikincisinde de tabii ki de dil bilgisini yapacağız arkadaşlar. Şimdi gerçekten çok uzun konular. Bayağı uzun konular. Giriş, hikaye, şiir, makale, sohbet. Ama biz çok kısa bir şekilde, çok leziz bir şekilde hem üniversite sınavında nasıl çıktığına bakacağız hem de 11. sınıfı çok güzel bir şekilde bitirmek adına bunları öğrenmiş olacağız. Şimdi birincisi akımlar var. Klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm, sürrealizm. Bunlar en önemli akımlar. Bunlarla alakalı şunu çok iyi hatırlamamız lazım ki arkadaşlar. Olay esasında şöyle başlıyor. İlk başta dünyada bir eski Yunanlar var. Yani Yunanlar ticaretle inanılmaz zenginleşiyor. Çok para kazanıyorlar. Böyle işte ilk defa demokrasi, ilk defa olimpiyatlar, ilk defa tiyatro, ilk defa her şeyi bunlar yapıyorlar. Ardından da bunlar zenginleştikten sonra daha sonra Latin edebiyatı var. Latin edebiyatı deyince sakın böyle İspanya falan gelmesin aklınıza. Burası Roma İmparatorluğu. Latince var ya, Roma İmparatorluğu. Sonra bu adamlar döneminde biraz edebiyat yapılıyor. Ardından da Avrupa'da uzun süre böyle bir Ameno Toriame dönemi başlıyor. O ne demek hocam? Yani kilisenin baskısı altında sadece Orta Çağ'daki böyle Hazreti İsa, Hazreti Meryem konularının işlendiği bir dönem başlıyor. Bunun ardından bir aydınlanma başlayacak. Avrupalılar coğrafi keşiflerle, Rönesans ve reformla aydınlanacaklar. Ve aydınlanmadan sonra karşımıza net bir şekilde ne gelecek? Tabii ki de ilk edebi akım olan klasisizm gelecek. Klasisizme tepki olaraktan romantizm akımı doğacak. Romantizme tepki olaraktan realizm akımı doğacak. Realizmin devamı niteliğinde olarak da tabii ki naturalizm akımı gelecek. Realizm ve naturalizm esasında birbirlerini destekleyen akımlar. Burada bir de şiirde realizm var. O da parnasizm. Şiirdeki realizme tepki olarak da sembolizm akımı doğacak. Sonra bunların hepsine tepki olarak da sürrealizm akımı doğacak. Şimdi burada önemli olan şey şu. Klasikler diyecekler ki biz kiliseye karşı çıkıyoruz, aydınlanıyoruz. Dolayısıyla biz eski Yunan edebiyatını canlandırıyoruz diyecekler. Mesela burada Aristofanes sin komedyalarını şey yapacak, tekrar edecek, taklit edecek Molière. Yani burada Molière, burada eski Yunan'daki Aristofanes gibi davranacak. Burada La Fontaine, buradaki Ezop gibi davranacak. Buradaki Descartes'lar eski Aristolar, Sokratlar gibi davranacak. Yani klasik sanatçılar eski Yunan'ı yeniden canlandıracaklar. Evrensel, soylu şeyler anlatacaklar. Romantikler ise saçmalıyorsunuz deyip klasiklere tepki gösterip Hristiyanlığı yeniden mucizeleri ele alacaklar ve yerli ve milli konulara değinecekler. Realistler de Allah hepinizin belasını vermesin, siz ne yapıyorsunuz deyip tamamen gerçekçi davranacaklar. Sonrasında naturalistler de gerçeğin çirkin yönünü anlatacaklar. Parnasyenler şiirde gerçekçiliği, sembolistler de şiirde kapalılığı savunacaklar. Peki hocam deli misiniz? Burası tımarhane mi? Niye böyle şeyleri öğreniyoruz biz? Bunu şundan dolayı öğreniyoruz. Diyelim ki ben burada bakın şuraya göstereyim tekrar. Şöyle göstereyim. Mesela klasizmin anahtar kelimesi akılmış. Romantizmin anahtar kelimesi duygu, realizmin anahtar kelimesi gözlem, naturalizmin anahtar kelimesi deney, parnasizmin anahtar kelimesi şiirde gerçekçilik, sembolizmin anahtar kelimesi kapalılık, sürrealizmin anahtar kelimesi bilinçaltı. Yani tek bir kelimeyle anlatın hocam derseniz bunların tek bir kelimesi bu. Şimdi <clears throat> Osman Burhan ve Ferhat Ceylan buradalarmış. Beyza Güç de burada. Şimdi burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Bu akımları biz nerede kullanıyoruz? Diyelim ki ben romancıyım. Eğer klasik bir romancıysam evimde yaşananları olması gerektiği gibi anlatıyorum. Yani böyle evimdeki bir olayı sizlere aktaracaksam, mesela ailemde annem, babam, kardeşimle yaşanan olayları size anlatacaksam şöyle oluyor. Herkes kusursuz. Merhaba Antonio, merhaba. Herkes böyle çok kusursuz, sağduyulu, akıllı, ahlaka uygun, evrensel tipler, soylu tipler gibi anlatıyorum. Ama eğer romantik bir roman yazdıysam ve ben romantizmden etkilenmiş bir romancıysam bu sefer evimde yaşanan olayları daha böyle milliyetçi, vatansever, yerli, milli, tarihten beslenen millilik konularını işleyerekten anlatıyorum. Eğer realistsem olduğu gibi gözlemliyorum. Eğer naturalistsem gerçeğin çirkin yönünü de anlatıyorum. Böyle evde yaşanan çirkin şeyleri de anlatıyorum. Eğer parnasyensem şair olarak evi şiirsel olarak gözlemliyorum. Eğer kapalı bir şairsem bu sefer anlaşılmayan, her okuyanın farklı anlamlar çıkarabileceği cümleler yazıyorum. Sürrealistsem de tamamen bilinç altında otomatik şiirler yazmaya başlıyorum. Otomat kelimesi burada anahtar kelime. Peki <clears throat> hocam bizi ne ilgilendiriyor? Hem gelecek seneki üniversite sınavında hem de burada. Şinasi'nin klasik olduğu, Ahmet Vefik Paşa'nın yine şeyden etkilendiği, nedir onun? Şeyden etkilendiği, klasiğinden etkilendiği sorulabiliyor, bu bir. Burada La Fontaine'in klasik olduğunu, Molière'in klasik olduğunu bilin yeterli. Romantizme Goethe isminden de anlaşıldığı gibi son derece romantik bir insan ve aynı zamanda Namık Kemal bizde, Ahmet Mustafa Efendi son derece romantik. Bunlar hep okuyucuyu yönlendirmeye çalışıyorlar. Realizme baktığımızda kurucusu Flaubert, Madame Bovary ile başlatacak. Bizde gerçek realistler Yakup Kadri, Halit Ziya Uşaklıgil, Reşat Nuri Güntekin diyebiliriz ve Nabizade Nazım diyebiliriz. Aynı zamanda Sami Paşazade Sezai de sorabilirler. Naturalizme baktığımızda Emile Zola kurucusu, bizde yine Hüseyin Rahmi Gürpınar tam anlamıyla sokağa, edebiyata yansıtıyor. Sembolizme baktığımızda, daha doğrusu Parnasizme baktığımızda <clears throat> Burada Tevfik Fikret'in ve Yahya Kemal'in Parnasyenliği çok sorulur. Sembolizme baktığımızda yine Ahmet Haşim'in sembolistliği, Paul Valéry'nin sembolistliği çok çok önemlidir. Sürrealizme baktığımızda Garip Akımı ve İkinci Yenilerin sürrealist olduğunu bileceğiz. Bununla alakalı hem üniversite sınavında hem de burada bilmeniz gereken tek şey bu. Gelelim hikaye. Hikaye zaten tam bir hikaye. Kişi sayısı az, kahramanların belli bir yönü var. Zaman ve mekan anlatımında ayrıntıya girilmiyor. Burada en önemli şey şu, bakın. Şu bir hikaye ise, bakın şu bir hikaye ise, şöyle göstereyim. Bu bir hikaye ise, bir incecik şey hikaye ise, şu bir roman. Böyle kalın olan şey roman. Yani bir kez daha çiziyorum. Şu hikaye, şöyle çiziyorum bakın. Hikaye. Şu da roman. Şöyle çiziyorum. Evet, gerçekten çok kötü çizdim. Bu roman. Bu niye roman? Çünkü kalın. Bu niye hikaye? Çünkü ince. Hikaye sadece en büyük özelliği küçük olması. <clears throat> Giriş, gelişme, sonuç bölümleri var. Olay hikayesi olaya dayalı, Maupassant tarzı bir de <clears throat> Ömer Seyfettin tabii ki en önemlisi. Ömer Seyfettin'i yazmamız lazım. Olay hikayeciliğiyle ön plana çıkıyor. En önemli kişi Ömer Seyfettin bizde. Burada merak öğesi var. Acaba hikayenin sonu nasıl bitecek diye merak ediyoruz. Durum hikayesinde ise bir olay yok. Merak öğesi ikinci planda. Bir bitmemiş hissi var. Günlük yaşanan bir kesit anlatılıyor. Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık buradaki önemli isimler. Hikaye türünün tarihsel gelişimine baktığımızda ilk örnek Boccaccio'nun yazdığı Decameron. Aynı zamanda Maupassant'ın Ayı Işığı hikayesi önemli. Çehov'un Köylüler hikayesi önemli. Edgar Allan Poe da önemli bir hikayeci. Türk Edebiyatı'nda ilk başta destanlar var. Sonrasında masallar. Sonrasında Dede Korkut hikayeleri var. Destandan halk hikayeciliğine geçişte bir Dede Korkut hikayeleri görüyoruz. Mesneviler şiir şeklinde yazılmış, böyle A, A, B, B, C, C, D, D şeklinde yazılmış eserler. Tanzimat döneminde ilk hikaye, bakın burası önemli. Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaife Rivayet. Bir de batılı anlamda ilk başarılı örnek olan Sami Paşa Sezai'nin yazdığı Sergüzeşt önemli bir eser. Ahmet Alper Yüksel, YKS'de ilk bine giremezsem iftihar edeceğim demiş. <laughs> Evet, inşallah girersin. Servet-i Fünun döneminde yine birçok önemli hikaye var. Burada Ömer Seyfettin hikayeciliği ilk meslek edilen adam olduğu için önemli. Cumhuriyet dönemine hikayeye baktığımızda milli edebiyat sanatçıları yine eser vermeye devam ediyor. Yine gözlemli gerçekçilik ve bireyin iç dünyası var. Burada Reşat Nuri Güntekin önemli bir kişi, Sadri Ertem önemli bir kişi ve Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal çok çok önemli kişiler. Burada bireyin iç dünyası bireyi yansıtıyor. Toplumcu gerçekçiler köylüyü, ağayı, öğretmen, işte fakirlik, yoksulluk, işsizlik, işçi, patron onları anlatıyor. Modernistler ise bireyin yalnızlığını, böyle işte içe kapanıklığını, intihar, işte üzüntüler, sıkıntılar buna benzer şeyler anlatıyor. Milli ve dini duyarlılıklar ise vatanseverlik, din gibi şeyleri anlatıyorlar. İslamiyet gibi şeyler anlatıyorlar. Şimdi burada bilmeniz gereken çok önemli eserler Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin Rüyaları adlı eser. Orhan Kemal'in Ekmek Kavgası. Yine Kemal Tahir'in Göl İnsanları Yaşar Kemal'in Sarı Sıcağı, Haldun Taner'in Yaşasın Demokrasi adlı eseri ve başka kimi söyleyebiliriz? Bu kadar. Nezihe Meriç Bozbulanık da yine Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında çok örneklendirilen bir kitap.
Bir de toplumcu gerçekçilik ve modernist hikaye var. Ona da bakalım. Toplumcu gerçekçilik şu demek. Zengin, fakir, ağa, köylü, patron, işçi, ilerici, gerici çatışmalar işleniyor. Yani köy, köylü, toprak, işçi sorunları, buna benzer şeyler hep eğitici bir işlevle, toplum için sanat anlayışıyla halka anlatılıyor. Burada dünyada birçok insan var ama bize Nazım Hikmet veyahut da işte Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, bu adamlar bu işin üstadları. Modernist hikayesi ise şöyle bir durum var. Daha çok böyle kuşkuculuk, yabancılaşma, karamsarlık, bunalım, intihar, iş dünyasıyla alakalı sıkıntılar yaşayan insanlar var. Ve buradaki adam köylüyü, işçiyi düşünürken buradaki adam hep böyle yalnız, ne yapacağım, eyvah falan bu tarz şeyleri düşünüyor. Burada kronolojik zamanda geriye dönüşler olabiliyor. İç konuşma, bilinç akışı olabiliyor. Olay örgüsü ve mekan geri planda kalıyor. Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu ve bilhassa Oğuz Atay çok çok önemli kişiler. Peki hocam en önemlileri söyleyin derseniz burada en önemli adam Orhan Kemal. Bakın buraya gösteriyorum Orhan Kemal. Burada da Oğuz Atay. Çok çok önemli. Yani modernist hikaye deyince Oğuz Atay, köylü hikayesi deyince de, toplumcu hikaye deyince de ekmek kavgası, ekmek, fakirlik konularını işleyen Orhan Kemal önemli. Geldik şiire. Bu arada arkadaşlar merhaba hocam demiş Nur Hüda Erbek, DJ Sigorta ve aynı zamanda Yasemin Özegemen burada. Mirhan Taşdemir ben de sayısalım demiş. Evet, hemen hızlı bir şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Tanzimat döneminde şiire baktığımızda arkadaşlar 11. sınıfta Tanzimat döneminde şiire baktığımızda Tanzimat Fermanı'ndaki değişimler yansıyacak. İlk başta Şinasi'nin Tercüme-i Mazume şiir çevirisi var. Yeni nazım biçimleri, yeni kavramlar görünmeye başlayacak. Ama birinci dönemde eski biçimlerle yeni temalar işleniyor. Birinci dönemi özetleyen şey neydi? <clears throat> Hürriyet kasidesiydi. Hürriyet kasidesi ne demek hocam? Yani kaside nazım biçimiyle yazılıyor ama içeriği hürriyet. Toplum için sanat var. Fransız romantiklerinden etkileniliyor. Vatan, millet, hürriyet konuları işleniyor. Yine göz için kafiye yani süslü kafiye var. Dilde sadeleşme amaçlanıyor ancak başarılamıyor. Aruzun yanında hecede deneniyor. İkinci döneme baktığımızda ise burada sanat için sanat var. Bak bunun tam tersi. Yeni biçimlerle yeni temalar işleniyor. Aynı zamanda vatan, millet, hürriyet yerine aşk, tabiat, sevgi var. Niye? Çünkü toplum için sanat yapılmıyor. Kulak için kafiye anlayışı benimsenecek Recaizade Mahmut Ekrem sayesinde ve dilde sadeleşme artık terk edilecek. Çünkü zaten topluma bir şey anlatmıyoruz. O zaman dilde de sadeleşmemize gerek yok diyecekler. Servet-i Fünun'a baktığımızda ise yine sanat için sanat devam ediyor. Parnasizm, şiirde gerçekçilik ve sembolizm, şiirde kapalılık konusu işlenecek. Şiirin konusu genişletiliyor ve yabancı sözcükler, yeni tamlamalar, imgeler, sanatlarla yüklü ağır bir dil kullanılıyor. Kulak için kafiye anlayışı devam ediliyor. Zaten Recaizade Mahmut Ekrem bunu başlatmıştı. Konu ile ölçü arasında bir uyum olmasına özen gösteriliyor. Batı edebiyattan yeni nazım biçimleri alınacak ve tabii ki de serbest müstezat da çok önemli bir nazım biçimi olacak. Şiir düz yazıya yaklaşılıyor. Burası çok çok önemli. <clears throat> Yani T. Fikret, hatta sonraki dönemlerde Mehmet Akif Ersoy şiiri düz yazıya yaklaştıran sanatçılar olarak bilinecek. Bir de şiiri düz yazıdan uzaklaştıranlar var. Onlar da Fecrati şairleri. Fransız şiirin etkisiyle anjambumanlar yapılacak. Yani şiir tek bir dizide bitmiyor, uzatılıyor. Yani bakın düz yazıya yaklaşmak ne demektir arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle, Hani şiir şöyle gider. Pıt, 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 pıt. Her bir satırda bir şey yazılıyor ama eğer şiiri düz yaklaştırırsan konu böyle gider, sen böyle buraya iner. Konu böyle gider, sonra buraya iner yani. Bitmez, tek bir satırda bitmez. Mensur şiirinde ilk denemeler yapılacak. Burada da yine Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin önemli şairler. Fecrati şiiri deyince aklına sadece Ahmet Haşim gelmesi yeterli. Sanat kişisel ve saygıya değerdir diyecek. Sanat için sanat anlayışı ve serbest müfredat uygulanacak. Aynı zamanda burada aşk, doğa betimlemeleri, yalnızlık konuları işlenecek. Şiirde kapalılık ve izlenim konuları yine bu dönemin önemli özelliği. Milli Edebiyat dönemi şiirine baktığımızda burada yapabileceğimiz tek bir şey var. O da Türk bayrağı. Niye? Çünkü bir Milli Edebiyat şiirinde memleketçi şiir var. Sade dilli ve hece ölçüsüyle yazılacak. Burada yeni lisancılar yani Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, bir de beş hececiler yani Fehoy dediğimiz Faruk Nafız Çamlıbeller burada Anadolu'yu, vatanseverliği hece ölçüsüyle anlatacaklar. Bir de halkın saf şiir var, öz şiir. Buradakiler ise böyle bayrağa falan karışmayacak. Bunlar Ahmet Haşim ve Yahya Kemal gibi ki Yahya Kemal bu dönemin bağımsızı. Burada Fecrati'de idi bu adam. Bu da bağımsız. Bunlar milli edebiyatçı değil ama o dönemi etkileyecekler. Bunlar böyle etli esliye karışmıyor. Bunlar vatan, bayrak diyor. Bakın şuraya hemen bir bayrak resmi çiziyorum. Bakın şurasına Türk bayrağı çiziyorum. Buradakine ise böyle bir bıyık, tamam mı? Şöyle bir papyon çiziyorum. Bunlar öz şiir yani. Ölüm, yalnızlık, ayrılık gibi konular işliyorlar. Halkın yaşayışını değerlerini anlatanlar ise Mehmet Akif gibi fakirliği, yoksulluğu, çalışmayı manzumeler ile anlatıyor. Bakın burada şiir değil manzume var. Bunlar şiiri düz yazıya inanılmaz yaklaştırıyor. Zaten manzume yapıyor. Bunlar şiiri düz yazıdan uzaklaştırıyor. Bunlar da yine toplum için şiir yazıyor. Şimdi Milli Edebiyat şiirinin genel özelliklerine bakalım. Birincisi milliyetçilik, Türkçülük akımı var. Dilde sadeleşme ve hece ölçüsü kullanılacak. Yerli ve milli ilkesi var. Anadolu insanı anlatılacak. Halka doğru ilkesi bağlamında halk şiirinden yani halk edebiyatından faydalanılacak. Hitabet tonu egemen, hayda halkımız, Türklük, vatan, coşku, milli coşku diyecekler. Didaktik yaklaşılacaklar yani lirik değil. Ve aynı zamanda ülke toprak kayıpları yaşadı Balkan Savaşları'nda. Halkın sorunları var. Bunlara değinilecek. Vatan sevgisi, kahramanlık en önemli temalar. Burada Mehmet Emin bakın soy isimlere bakın. Yurdakul, Gökalp. Anladınız mı? Buradan da anlayabilirsiniz. Kor Yürek. Bunlar tam bir vatansever. Hocam soy ismini kendileri mi alıyor? Evet. Soyadı kanunu daha yeni çıkacak zaten o dönemlerde. Saf şiire baktığımızda ise ne demiştik saf şiir? Şöyle papyonlu, bakın şöyle bir şey çiziyorum. Papyonlu bir adam düşünün zihninizde. Şöyle çiziyorum. Şöyle. Böyle bir papyonlu kıl bir tip düşüneceksiniz. Niye? Mesaj verme kaygısı yok. Öğreticilik yok. Aynı zamanda estetik güzellik var. Hikaye etme anlayışı benimsenmiyor. Hem eski hem yeni, yeni nazım şekilleri var. Bireysel temalar. İşte en önemli şey ahenk ve uyum, imgeler, kapalı bir anlatım var. Şiirde gerçekçilik, kapalılık, izlenimcilik var. Ahmet Haşim'i ve Yahya Kemal'i burada görebiliriz. Bir de halkın yaşayışını anlatan Manzumeler var. Yani manzum hikaye, şiir şeklinde hikaye. Burada toplum için sanat anlayışı var. Dolayısıyla didaktik ve kafiyeden, ahenkten de yararlanılacak. Aruz ölçüsü yine burada kullanılacak. Hikaye ediliyor olaylar ve olay, kişi, yer, zaman var. Adeta bir hikaye ama şiir şeklinde yazılmış hikaye. Günlük konuşma dili, şiir düz yazıya inanılmaz yaklaştırılıyor ve diyaloglar var. Burada Mehmet Akif Ersoy'un Küfe Mahalle Kahvesi ve Tevfik Fikret'in Balıkçılar, Hasta Çocuk, Nesrin önemli eserler. Cumhuriyet'in ilk yıllarında şiire baktığımızda memleketçi şiir görüyoruz. Bunlar yine Anadolu'yu ve Anadolu coğrafyasını anlatacaklar. Haydi vatan, haydi millet diyecekler. Memleketi işleyecekler ve yerli ve milli takılacaklar. Burada Faruk Nafiz'in 1926 Hayat Dergisi'ne çıkan Sanat adlı şiiri burada bir bildiri. Bunu size sınavda sorabilirler. Ahmet Kutsi Tecer, Beşhececiler, Kemalettin Kamu, Gökyay, işte Uşaklı, bunların hepsi memleketçi şiir yazıyor. Beşhececiler de esasında bu grubun içerisinde, bunun alt kümesi. Burada Beşhececiler anahtar kelimesi Anadolu'yu ve Anadolu insanı anlatmaları ve hece ölçüsünü kullanmaları ve halk şiirinden faydalanmaları. Hep böyle memleket, yurt, kahramanlık gibi konular işleyecekler. Bunların ismini bak: Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç diyebilirsiniz. Bunu hey off, yani Anadolu'yu anlatıyorlar ya, hey off diye de kodlayabilirsiniz. Türkiye dışındaki çağdaş Türk şiirine baktığımızda ise burada Azerbaycan, Irak, Bulgaristan, Türkistan, Kıbrıs ve Özbekistan gibi yerlerde yaşayan Türkleri kastediyoruz. Burada şairler halkın sorunlarını ve beklentilerini dile getirecek. Genellikle hep bir tutsaklık, esirlik olduğu için özgürlük ve ulusal bilinç olacak. Bahtiyar Vahapzade önemli bir şair. Benim Dostlarım gibi eserlerini bilmemiz lazım. Muhammed Hüseyin Şehriyar da yine Türk'ün Dili adlı şiiri çok meşhur. Hatta Heydar Baba'ya Selam da yine önemli bir eser. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e şairler ve şiir türünde tanınmış eserlere bakalım şimdi. Burada ezberlemeniz, üniversite sınavlarına çıkanları söylüyorum bakın. Şinasi'nin Tercüme-i Manzumesi soruldu. Ziya Paşa'nın Zafernamesi soruldu. Namık Kemal'in Hürriyet Gazetesi soruluyor arkadaşlar. Abdülhak Hamit Tarhan'ın Sahrası, Makberi sorulur. Recaizade Mahmut Ekrem'in Name-i Seher'i soruldu. Muallim Naci'nin Ateşpare, Şerare, Firuzan'ı soruldu. Servet Fünun'da Tevfik Fikret'in Haluk'un Defteri soruldu. Cenab-ı Şahabettin Tamas sorulmadı ama Cenab-ı Şahabettin'in şairliği soruldu. Fecrati'de Ahmet Haşim Göl Saatleri Piyale önemli. Mehmet Emin Yurdakul'da Ey Türk Uyan önemli. Ziya Gökalp'in Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık hepsi önemli. Ali Canip Yöntem Geçtiğim Yol önemli. Yahya Kemal Kendi Gök Kubbemiz Eskişehir'in Rüzgarı ile önemli. Mehmet Akif Ersoy'un Safahatı tabii ki de önemli. Faruk Nafiz Çamlıbel'de Çoban Çeşmesi ve Gönülden Gönüle önemli. Halit Fahri Ozansoy'da tabii ki de Cenk Duyguları üniversite sınavında çıktı. Orhan Seyfi Orhon'da Fırtına ve Kar soruldu. Enis Behiç'te Miras ve Güneşin Ölümü, Yusuf Ziya'da da yine Akından Akına ve Cenk Ufukları önemli. Bakın burada Cenk Ufukları var. Burada Cenk duyguları var. Bunu sakın karıştırmayın.
Geldik makaleye. Bu arada tabii ki sizler de dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz beni. Beyza Ledi, Azat Kaya ve Beytullah Dik de şu anda dikkatli bir şekilde dersimizdeler. Evet, şimdi makaleye baktığımızda makale bilimsel bir yazı, didaktik bir yazı, bir tez var, kanıtlar var, nesnel bir anlatım var ve terimler var. Kesinlikle yoruma açık kapalı anlatım yok. Bilimsel makale ve gazete makalesi var. Bilimsel makalede başlık, özet, giriş, yöntem, bulgular, sonuç, tartışma ve kaynakça bölümü var. Birincisi bunlar bilimsel makaleler bilimsel dergilerde yayınlanıyor. Bilim dalları ile ilgili konular işleniyor. Belli bir tezi savunuyor. Alanında uzman kişiler yazacak ve dil tabii ki de nesnel olması lazım. Az önce söylediğimiz gibi sanatlara ve kapalı ifadelere yer verilmiyor. Açıklayıcı ve tartışmacı anlatımdan yararlanılacak. Tabii ki işte tanık göstermeler, yani önemli bir kişinin sözünü tırnak içinde almalar, sayısal veriler, tanımlamalar mutlaka olacak. Alıntıların kaynağı da kaynakçada gösterilecek. Gazete makalesinin genel özelliğine baktığımızda toplumu ilgilendiren hemen her konu işlenebiliyor. Yeterli bir bilgi birikimi, özgün bir üslupla yazılabiliyor. Burada da yine görüşler kanıtlarla desteklenecek ama burada farklı olaraktan özet, giriş, yöntem, bulgular, sonuç ve tartışma ve kaynakça bölümleri bulunmuyor. Burası işte gazete makalesinin bilimsel makaleden en büyük farkı. Burada az önce söylediğimiz gibi bilimsel makalenin bu bölümleri gazete makalesi yok. Bunlar bilimsel makalede var ama gazete makalesinde yok. Şimdi burada giriş, gelişme, sonuç bölümleri var. Tanzimat Edebiyatı'nda Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval mukaddimesiyle başlayacak. Aynı zamanda Hüseyin Cahit Yalçın'ın Servet-i Fünun döneminde Edebiyat ve Hukuk makalesi, daha doğrusu çevirisi, bu bir çeviri. Ne olacak? Çevirdiği, bakın burası önemli. Servet-i Fünun dergisinin kapanmasına yol açacak. Yine Genç Kalemler dergisine yayınlanan Yeni Lisan makalesi Milli Edebiyatı başlatacak. Münazara, aytışmaya baktığımızda ise sınıf ortamında iki farklı grup belli bir jüri önünde tartışıyorlar. Burada bir tez ve antitez var. Mesela burası diyor ki işte gece yemek yemek faydalıdır diyor. Bu da zararlıdır diyor. Veya tam tersi, bilemeyiz. Önemli olan burada haklı çıkmak değil, kendisini nasıl savunduğunu göstermek. En az üçer kişiden oluşan iki grup arasında yapılıyor. Gruplardan biri konuya olumlu, diğeri olumsuz yaklaşacak. Amaç karşı tarafın görüşlerini çürütmek ve galip çıkmak. Ama kesinlikle galip çıkması orada jürinin kararına bağlı. Yani bu haksız bir şey de savunuyor olabilir. Ağırlıklı olarak tartışmacı anlatımdan yararlanılacak ve jüri değerlendirme yaparken dili kullanma gücü ve becerisini, beden dilini kullanma, savunmanın ikna ediciliğini görecek. Bir de sohbet ve fıkra var ki burada sohbette gazete ve dergilerde yayınlandığını bileceğiz. Konular fazla derine inilmeyecek, kişisel düşünceler aktarılacak ve okurla karşılıklı bir konuşma havasında yazılacak arkadaşlar. Mizahi fıkralar, atasözleri ve deyimlerden faydalanılabiliyor. Fıkranın genel özelliklerine baktığımızda ise bu Yine gazete ve dergilerde yayınlanıyor. Aa, aynı hocam. Günlük siyasi olaylar benzer hocam. Düşünceler serbest aktarılıyor. Yani tamam. Düşüncelerin kanıtlanması gerekmez. Tamam, bu da öyle. Şimdi buradan okur kitlesini yönlendirme, kamuoyu oluşturma amacı var. Bakın bunun farkı bu. Burada okuru yönlendirme amacı yok. Burada okuru yönlendirme amacı var, burada yok. Yani burada ki ben bunu düşünüyorum. Burada ise ben böyle düşünüyorum, keşke siz de düşünseniz diyor. Cumhuriyet dönemindeki sohbete baktığımızda Cumhuriyet öncesinde Tanzimat döneminde Ahmet Mithat Efendi, Servet Fünun'da Tevfik Fikret ve Halit Ziya, Cumhuriyet döneminde ise Şevket Rado, Nurullah Ataç önemli sohbetçiler. Cumhuriyet öncesinde fıkraya baktığımızda yine Tanzimat döneminde başlayacak. İlk örneklerini Şinasi ve Namık Kemal Ahmet Mithat Efendi ile verecek. Tabii ki de toplumsal konular işlenecek. Sonraki dönemde yine Ahmet Rasim çok çok önemli bir sohbetçi, fıkracı. Eşkali zaman. Bu fıkra Nasrettin Hoca fıkrası değil biliyorsunuz. Gazetelerde yazılan güncel konular. Cumhuriyet döneminde Peyami Safalar, Falih Rıfkı Ataylar önemli fıkra yazarları. Yusuf Ziya Ortaç'ın Beşik ve Ocak'ta önemli. Karşılaştırmasını yaptığımızda makalede görüşleri kanıtlama zorunluluğu var. Nesnel ve bilimsel. Fıkrada görüşleri kanıtlama zorunluluğu yok. Öznel ve serbest. Burada da görüşleri kanıtlama zorunluluğu yok. Burada da öznel. Burada karşılıklı bir konuşma üslubu var. Burada bir yönlendirme var yani. Yönlendirme var. Siz de keşke böyle düşünseniz. Yönlendirme var diyor. Siz de keşke böyle düşünseniz diyor. Şimdi sizler arkadaşlar 11. sınıf olarak şu anda yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Artık üniversite sınavına hazırlığa başlamalısınız. Zaten bizim de Kamp 2021'imiz başlıyor. Kamp 2021'de sizler için Hedef 12 kampında zaten dil bilgisini ve matematik ilk 12 konuyu bitirmiştik. Hemen Haziran ayında da, Haziran'ın başında da sizlerle beraber muhteşem bir şekilde, hızlı bir şekilde üniversite sınavına hazırlığa başlıyoruz. Eğer eşit ağırlıkçı ve sözelciyseniz mutlaka edebiyat kitabını alıp bunun içerisindeki posteri duvarınıza asıp edebiyata yönelik çalışmalarınızı yapmaya başlayın. Bu bir. Bugün edebiyat yaptık. Ama eğer eşit ağırlık, sözel ve sayısalcıysanız bu durumda mutlaka paragrafik ve paragrafik kitaplarınızı alın ve oradan her gün paragraf soruları çözmeye başlayın. Çünkü üniversite sınavındaki Türkçe sorularının %50'sini bunlar oluşturuyor. Yani 40 sorunun 22'sini 23'ünü bunlar oluşturuyor ve bunlar çok çok değerli. Sizi üniversite sınavında en iyi yerlere sokacak olan kitaplar ve tabii ki de üniversite sınavında çıkmış soruları çözmeniz lazım. Bizler sizleri çok seviyoruz. İnşallah en güzel üniversitelere girdiğinizi gelecek sene beraber göreceğiz arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.